PK XD başlıyor. Dün biliyorsunuz Gölge ölmüştü arkadaşlar ve onu Şakir öldürmüş. Gerçekten inanamıyorum. Tabii ki yanlışlıkla olmuş ve bugün Şakir mahkemeye çıkacak arkadaşlar ve ifadesini verecek. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz şş, başladı.
Evet sessiz olun lütfen.
Tamam tamam.
Evet bakalım. Bugün burada bir petin canına kıyıldı ve gerçek suçluyu bulacağız.
Evet.
Evet aşkım ben vallahi suçluyum ya.
Şş, aşkım aşkım ne oluyor? Neyse. Evet bakalım Şakir Bey.
Şakir'cim.
O gün yaptıklarınızı, nerede olduğunuzu sırasıyla anlatır mısınız acaba?
Tabii bebeğim anlatayım. Bak şimdi. Özgü ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
Ne oldu bebeğim?
Şakir Bey, e, burası resmi bir kurum yani.
Ne oldu aşkım?
Hani aşkım
Tamam bebeğim tamam anlatıyorum işte ya.
Tamam.
Neyse. Ben çok suçluyum aslında. Size en baştan anlatmak istiyorum. Ee, o gün gölge bana geldi kahve içmeye.
Evet.
Ben de kapımı açtım zaten. Sana anlatmıyorum bebeğim. Sana anlatmıyorum aşkım. Hakim Bey anlatıyorum.
Tamam ben sizi dinliyorum. Özge Hanım lütfen sessiz olur musunuz? Sessiz olur musunuz?
Ay Özgü atılacağız şimdi buradan.
Ne var?
Lütfen sessiz olur musun?
Ne oldu üstüne?
Görgü şahidi olarak zaten çağırdılar.
Sus be.
Ya of ben niye buradayım ha? Özgü! Özgü! Ah, ah, Özgü!
Şş, ne yapıyorsun Maya?
Ah, tamam ya.
Ne yapıyorsun? Allah'ım.
Lütfen sessizlik.
Tamam tamam.
Evet bebeğim ben anlatayım. Bize geldi, bana geldi kahve içmeye. Ondan sonra ben de kapımı sonuna kadar açtım tabii ki. Çünkü ben çok misafirperverim. Ondan sonra ondan sonra kahve içerken benim minik cookie kurabiyelerim var biliyor musun aşkım?
Yani sana gelmiş.
Çok seviyorum ben onları yapmayı.
Biliyorum.
Sana anlatmıyorum bebeğim. Sana anlatmıyorum aşkım. Niye üstüne oturmuyorsun? Neyse. Ondan sonra onlardan ikram ettim. İçinde yer fıstığı vardı bebeğim. Ondan sonra bir tuvalete gideyim dedim. Ay gitmez olaydım. Gitmez olaydım aşkım. Gitmez olaydım bebeğim. Allah'ım ben niye gittim o çişimi yapmaya ya?
Uy.
Tamam çok fazla ayrıntılara girmezsek.
Ondan sonra bir geldim. Ay yüzü gözü şişmiş, bayılmış kalmış zannettim. Baktım nefes almıyor aşkım.
E, ondan sonra Maya Hanım'ın evinde nasıl bulundu acaba?
Evet.
İşte ben ondan sonrasını da anlatayım. Ondan sonra ben e, şey yaptım. Maya geldi.
Ne?
Ne?
Bir dakika ya ben denizdeydim.
Bir dakika. Denizden kaçta döndünüz Maya?
Denizdeydik hep işte. Bir dakika aşkım bir dakika ben yanlış söylemişim. Maya falan gelmedi.
Hakim Bey söz hakkı alabilir miyim?
Ondan sonra bebeğim yanlış söylemişim diyorum ya.
Hakim Bey söz hakkı alabilir miyim?
Tabii ki buyurun söz hakkı sizindir.
Maya Hanım, hani bütün gün denizdeydiniz?
Ne Özgü? Tamam işte bütün gün denizdeydik.
Tamam kaçta döndünüz Maya Hanım denizden?
Saate bakmadım ki ben.
Tamam e, hava kararmış mıydı döndüğünüzde?
Bilmiyorum.
Maya Hanım biraz açık konuşur musunuz? Suçlu siz gibi konuşuyorsunuz.
Hayır ya. Ne alakası var ya?
Niye bu kadar?
Ben değilim ki. Herhalde bana çevirdin okları ha. Ya ne ara bana suçlama geldi? Ne ara ben böyle şey o şüpheli konumunda oldum ya?
Vesile Hanım.
Bir dakika.
Çok ilginç.
Maya, sen kaçta döndüğünü bilmiyor musun? Biliyorum ki. Çok üstüme gelmiyor ama. Tamam ya, kimse sana suçlusun demedi ki. Tamam biliyorum. Neyse. Sakinleştim. Ama yani bence suçlu da olabilirsin gibi duruyor. Hani neden döndüğünü falan bilmiyorsun, ne zaman döndüğünü bilmiyorsun ya ondan değil mi Özgü?
Evet. Aynen öyle Maya.
Hayır ya. Seni var ya arkadaşlıktan sildim ha.
Ve böyle yaptığın için.
Beni. Neyse.
Çok pardon Hakim Bey.
Neyse Şakir Bey anlatmaya devam edin.
Ee, ondan sonra bebeğim e, ben çok panik oldum. Sonra e, ben Maya'yı çok sevmediğim için bilir yani herkes değil mi Özgü?
Evet Şakir Bey.
Evet. Evet ben hiç sevmiyor evet. Evet yani sevmediğim için götürüp suç ona kalsın diye onun bahçesine gömdüm işte.
Ne gömdünüz mü?
Gömdünüz mü?
İyi de alt katında kanlar içerisinde bulundu. Kurabiye adamların önünde.
Ha bebeğim evet kurabiye adamların önüne koydum yani. Evet aşkım öyle yaptım.
Gömdüm dedi. Gizli bir yere göm.
Görmedim işte bebeğim nesini kurcalıyorsun ya?
Bir dakika Hakim Bey.
Evet buyurun Özgü Hanım.
Ee, ben size bir şey söylemek istiyorum. Burada.
Bir dakika bir dakika. Ben o gün Maya'yı gördüm.
Nerede?
Akşama kadar denizdeydim demedi mi bu?
Evet.
Bu biraz önce demedi mi bu?
Bu dedi.
Aa bu demedi mi bu?
Evet. Dedi bu. Evet.
Ben Hakim Bey çok özür dilerim söz hakkı almadan konuştum ama çok önemli bir bilgi aklıma geldi.
Tamam buyurun devam edin.
Özgü ben gördüm.
Nerede?
Benim yanıma uğradı.
Lady'cim Maya ile düşmansın diye yalan yanlış bilgiler konuşmayalım lütfen.
Ya bir dakika ya. Evet hep benimle düşman olduğu için o. Gördün mü?
Evet gördüm.
Bak. Bak.
Gördüm Lady'cim.
Panik oldu.
Aynen kaçta gördün?
Doğru söylüyorum ben.
Tamam kaçta gördün aşkım?
Ee, saat 11 ile 11.20 suları arasında bendeydi.
Bir dakika. Sabah mı?
Sabah.
Sabah.
Evet.
Hani sen 8'de sahile gitmiştin?
İşte ya. Sahildeydim. Bu yalan söylüyor. Maya sen demedin mi? Akşama kadar denizde durdum diye.
Evet hava karardı demedin mi az önce?
Hakim Bey, Hakim Bey.
Buyurun.
Hakim Bey, lütfen Maya'nın çocuklarını, çocuklarından Mia'yı da buraya getirebilir miyiz acaba?
Aynen. Evet ama Maya'nın susması şartıyla.
Ama şey ya, o gelemez çalışıyor, dersi var onun.
Daha okula bile başlamadı be o.
Özgücüm, hu, günaydın.
Sen.
Okulu bitti ya Mia'nın.
Öyle mi?
Günaydın.
Gerçekten.
Liseye başladım ya.
Aa, hadi be.
Aha. Okula gitmedim.
Aa evet.
Tamam lütfen ailevi meselelerinizi lütfen kenara bırakın.
Şey aynen. Biliyor musunuz Hakim Bey Mia'nın sevgilisi var.
Tamam.
Aşkım benim ya sevgilisi.
Ha doğru pardon.
Bebeğim benim ya.
Hatırladım.
Ne yapıyorsun sen bebeğim? Ha? Ne diyorsun sen aşkım?
Lütfen sessizlik.
Tamam tamam Hakim Bey.
Evet. Mia mıdır nedir? Onu da alalım. Çağırın gelsin.
Tamam ışınlıyorum Hakim Bey.
Evet buyurun.
Mia'cığım hoş geldin. Hakim Bey izninizle ben birkaç soru sormak istiyorum.
Aa, burası neresi ya?
Hakim Bey izninizle birkaç soru sormak istiyorum.
Tamam sorun Özgü Hanım.
Tamam.
Evet.
Mia'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi benim sana birkaç sorum olacak.
Tabii Ezgi abla.
Ama hiç kimse...
Aa, Şakir.
Ama Mia'cığım, Mia'cığım, Mia'cığım.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Mia'cığım. Lütfen.
Aşkım endişelenme bebeğim. Tamam.
Mia'cığım. Şakir.
Ya ne Özge abla ya?
Mia'cığım bir şey diyeceğim.
Ne?
Ee, senden sadece bir bilgi istiyorum tamam mı?
Evet.
Sana sadece bir soru soracağım.
Sor.
Dün ne yaptınız?
Kızım hadi denize gittik o.
Mayacığım.
Ne?
Ne yaptınız Mia'cığım? Hiç kimseye bakmadan şu an.
Aa şey yaptık ya. Ee, Denize gittik.
Evet.
Başka?
Sonra döndük.
Kaçta?
Ondan sonra ben duş aldım.
Miyacım saat kaçta döndünüz?
Ondan sonra ne ya?
Miyacım saat kaçta döndünüz?
Saatine bakmadım.
Ee, şey akşam olmadı ama değil mi? Daha sabah.
Hayır Özge abla ya.
Daha öğlen miydi?
E ya öğlen bile değildi. Bir saat durduk, yarım saat bir durduk geldik.
Lady haklıymış.
Gördünüz mü?
Şşş. Lady?
Gördünüz mü?
Lady.
Doğru söylüyorum ben ya.
Tamam Lady'cim.
Bir türlü inanmıyorsunuz bana.
Lady'cim. Neden öyle düşünüyorsun?
Patlıcan sinirlendi Özgü.
Ay, evet.
Birazcık sessiz olur musunuz?
Tamam sakin ol patlıcan.
Evet sakin olun.
Tamam sakin olsun herkes.
Durun. Patlıcanın söyleyecekleri varmış. Buyurun Patlıcan Bey.
Ne?
Aa!
Ciddi misin?
Vay canına!
Oha! Kaçta?
Bir dakika ya bir dakika. Bir tek ben mi anlamıyorum be? Ne diyor?
Kaçta patlıcan? Ciddi misin?
Bebeğim bu bu kadar bilgiyi nereden biliyor aşkım ya?
Yok artık. Teşekkür ederiz patlıcan bey aktardığınız için.
Gerçekten bazı gerçekler gün yüzüne çıktı Patlıcan Bey sayesinde.
Evet.
Teşekkür ediyoruz buradan.
Teşekkür ederiz patlıcan bey.
Evet teşekkür ediyoruz. Evet Maya Hanım. Patlıcan Bey'in söyledikleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir şey anlasaydım. Söyleyeceğim de ne dedi? Özgü ne dedi?
Mayacığım saat tamam mı saat 12.30'da Şakir'cim bu olay kaçta gerçekleşmişti? Bu arada Maya ile hiçbir alakası yokmuş onu öğrendim.
Aşkım lütfen ama ya.
Sadece saat kaçta gerçekleştiğini soruyorum.
Ee, aşkım bu.
Doğruyu söyle. Kaçta geldi?
Aşkım ama çok üstüme geliyorsun ya.
Kaçta geldi gölge sana? Gölge senin kapını saat kaçta çaldı?
Aşkım ama ben tam hatırlamıyorum ki saatini.
Kaçta çaldı?
Şeydi sanırım bebeğim.
Saat tam olarak söyleyeceksin. Vallahi düne gider her yere kamerayla PK XD dünyasının her yerini tek tek yoklarım.
Aşkım dokuz buçuktu sanırım. Yanlış da biliyor olabilirim. Ne olur bana zarar verme ya.
Patlıcan diyor ki ben Maya ile dönüşte yolda karşılaştım.
Diyor. 9'da yolda karşılaştım diyor. Şakir'in evine gideceğim demişti en son diyor. Bütün petlerin evine tek tek gideceğim diyor. Gideceğim dedi diyor.
Özgü ya.
Maya öyle dedi diyor.
Demedim.
Demişsin Mayacığım.
Mayacım bana uğradın.
Ne oldu Maya?
Söylemesen ölürdün değil mi? Uğradım da tokam kalmıştı. Yuu tokası kalmamıştı.
Tokasın sen de neden kalsın zaten Lady? Sana mı geliyor Maya?
Gidiyorum Özgü. Ne var? Benden, benden asiton istedi.
Asiton mu?
Evet. Neden istedin asitonu?
Neden istedin Maya asitonu? Bir dakika.
Ojemi silecektim ya. Ay ne kadar fesatsınız.
Sen oje sürdün. Bir dakika bir dakika sen dün ojeli değildin.
Sildim işte.
Lady ojeli miydi sana geldiğinde?
Yo değildi.
Patlıcan sen gördüğünde ojeli miydi? Değilmiş işte.
Bir dakika Maya sen neler çeviriyorsun? Ha? Ya hiçbir şey çevirmiyorum hiçbir şey.
Senin yüzde bin garanti veriyorum gölgeyle bir alakan var.
Ya yok.
Var.
Yok.
Hakim Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, sessizlik.
Tamam.
Şimdi Maya Hanım, doğruyu söyleyeceğinize yemin edip lütfen şuraya geçer misiniz? Sizi sorgulamam gerekiyor.
Ay bebeğim ben bir şey söylemedim ha. Bir şey yapma. Ee, ben geçebilir miyim? Ben kenara geçeyim.
Ne oldu Şakir? Bir dakika bir dakika.
Ben kenara geçeyim bebeğim.
Biri mi kızdı?
Yok bir şey olmadı aşkım.
Biri sana baskı mı uyguluyor?
Hayır bebeğim kim bana baskı uygulayabilir ki?
Emin misin bir ağlamaklı olduğuna?
Yok bebeğim ya kim bana baskı uygular ki?
Burnun falan akıyor Şakir.
Hayır bebeğim ya aşkım yok. Neyse hakim bey ben kenara geçebilir miyim acaba?
Şakir'cim bak bir şey... Hı.
Tabii buyurun.
Sen göreceksin sen. Ben bir şey yapmadım.
Maya? Ne yapıyorsun böyle böyle?
Ne var Özgü ya? Geçtim buraya işte daha ne istiyorsun? Evet ben şimdi ifademi verebilir miyim?
Vesile, Vesile bir saniye hakim bey.
Şey
İzin verir misiniz bir saniye?
Tabii buyurun.
Vesile ile aramızda küçük bir meseleyi konuşacağız.
Buyurun.
Vesile. Bir şey diyeceğim. Ne dedi? Senin kenarından geçerken dedi.
Ay Özgü sessiz sessiz bir şeyler mırıldandı. Hiçbir şey duymadım. Şimdi anlarız Özgücüm.
Böyle yaptı.
Tamam tamam. Dinleyelim bir bakalım ne diyecek.
Tamam. Sizi dinliyoruz hakim bey.
Beni dinliyorsunuz be.
Neyse işte.
Neyse. Şey ben o gün sekizde gittik denize. Ondan sonra bir saat durduk. Sonra geriye döndük. Çünkü Mia Üşüdü. Ondan sonra eve geldik. Sonra ben dedim ki ya Lady'ye bir gideyim dedim. Bir sohbet edeyim ondan dedim. Sonra aa asitonun olmadığı aklıma geldi. Ondan sonra asiton istedim ondan.
Senin ojen yok ki. Neden istedin?
Sana ne ya? Sana ne Özge?
Yükseldi hakim bey bana.
Bak boğazım şey oldu zaten hasta olmuş. <coughs> Ay çok kötü olmuş biliyor musun?
Neden hasta oldun?
Denizde yüzdüm ya. Bu beni çok sorguluyor ama.
Ben bir polisim Maya Hanım.
Evet onu sorgulamaya hakkı var şu anda.
Burada iki tane polis var. Vesile ve ben. Vesile, ben ve Hakim Bey üçümüz de sorgulayabiliriz. Karışamazsın.
Evet hakkı var. Ve kararı da ben vereceğim.
Evet. Hakim Bey verecek.
Evet Mayacığım o yüzden gerçekleri anlatırsan indirimden faydalanabilirsin bak. Cezan hafifler değil mi Özgü?
Aynen Mayacığım. Eğer itiraf edersen biz kendimiz bulmayalım yani kötü olur.
Ben bir şey yapmadım ki siz bulun. Ha. Aa. Allah Allah ya. Neşeli duysa çok sinirlenirdi ha.
Bir de Neşeli'ye mi sorsak Vesile?
Ne?
Ee, Neşeli Bey'i ben sorguladım. Neşeli Bey'in hiçbir alakasının olmadığına ikna oldum.
Sen neşeli misin?
O yüzden o gelmedi.
Neşeli misin sen?
Saçmalamayın hanımefendi ya. Ben Neşeli'ye benzer bir halim mi var benim? Neyse sinirlendim.
Tamam ya.
Hakimim ben.
Tamam.
Çekicimi vururum masaya.
Çekicini mi?
Neyse.
Adam da büyümüş daha neyse.
Evet Maya Hanım.
He.
Devam edelim bakalım.
Ondan sonra Lady'den asiton aldım. Sonra şeye gittim ben. Vesile yok tabii.
Hı?
Aa, kime gitmiş olabilir?
Maya.
Ne oldu?
Evet hızlı aktif cevap ver.
İşte anlatıyorum işte ne var ya?
Düşünüyorsun kime gittiğini Maya.
Tam işte ilk kime gitmiştim acaba? Aa.
Şakir'e değil mi?
Ne seviye? Ne seviyenin yanına gittim.
Mayacığım zaten aynı yerde yaşıyorsunuz. Neşeli işte nasıl yanına gidebilirsin?
Ziyaret ettim. Aa, işte.
Mayacığım.
Ne?
Kafede mi ziyaret ettin Neşeli'yi?
Evet. Evet.
Hiçbir zaman gitmezsin. Ayrıca dün bana Neşeli Rıfkı ile oturduğunuzu söyledi sizin denize gittiğiniz zamanlar.
Evet ben de Rıfkı'yla Neşeli'nin yanına gittim.
Yo oturmamışsın.
Oturdum ya. Oturdum işte.
Ben Neşeli'yi de sorguladım Mayacığım.
Ondan sonra şey yaptım. Rıfkı'nın yanına gittim ben. Ondan sonra Rıfkı'yla
Neşeli, Neşeli'yi de sorguladım diyorum. Rıfkı ile Neşeli akşama kadar beraberlermiş.
Bana bak Özgü. Sen beni sabote etmek için mi geldin be?
Evet. Polisim.
Defol git buradan.
Hakim Bey.
Pislik.
Anlatmaya devam edin Maya.
Tamam. Ondan sonra işte gezdim tek tek.
Hanım.
Sonra eve geldim. Bu kadar.
Oo, Maya Hanım çok tutarsız bir şey verdiniz yani ifade verdiniz.
Evet.
O yüzden yani sizi alalım şuraya. Lady Hanım siz geçin. Evet bakalım. Maya, Maya Hanım hakkında söyleyecekleriniz neler?
Çekilir misin kenara? Evet.
Lady topuklu mu giydin gelirken?
Oh. Ne var Özgü?
Neden yapıyorsun bunu?
Özgücüm bakımlı olmak suç mu?
Anlat bir anlat her yerde topuklu giyiyor. Hayvan kadar top.
Sana ne?
Top top.
Sana ne?
Tamam anlat.
Sana ne ya?
Tamam anlat.
Şeffaf benim topuklar. Evet hakim bey.
Fark ettim bir de şeffaf almış. Trend yoldan aldın değil mi?
Ben o gün susar mısın?
Aynısını gör. Tamam.
Ben o gün sabahtan akşama kadar ay güzellik salonundaydım.
Sen 630 lirayı o, o şeffaf ayakkabıya baydın değil mi?
Öyle güzel bir gündü ki.
Trend yolda aynısını gördüm.
Özgü.
Tamam.
Evet şimdi. Ben o gün sabah 6'da uyandım. Dediğim gibi güzellik salonuna gittim. Benim için açtılar. Ondan sonra ıı, bakım yaptırdım.
Evet.
Kaş bıyık aldırdım.
Leyda Hanım.
Ondan sonra ağda falan yaptırdım. Manikür, pedikür derken evet.
Leyda Hanım. Anlatmayın ayrıntıları.
Özgücüm burası bir mahkeme. Ayrıntılara ihtiyaç var. Ondan sonra aldırdım derken <coughs> bir aramaya geldi yanıma.
Aa.
Evet dedi ki asitonun var mı?
Hmm.
Acil dedi. Dedim ki evet telaşlıydı.
Bir dakika telaşlı mıydı bunu derken? Korkmuş muydu?
Çok korkmuştu.
Oo,
Bir dakika.
anlaşıldı.
Vay be Maya.
Anladım.
Kim bilir ne yaptın? Anlatabilir miyim çıklamanız bittiyse?
Ha evet buyurun Leyda Hanım.
Evet buyurun anlatın.
Ondan sonra telaşlı telaş dedim ki kızım sen benim asitonu bitirirsin dedim. Niye vereyim? Dedi ki veriver dedi. Ne olacak dedi bir asiton. Ben sana alırım 10 tane dedi. Ama şu anda her yer kapalı bulamıyorum asiton dedi. Ben de verdim. Bu arada 10 tane asiton alacak bana. Söz verdi. Hala gelmedi o onda Ton.
Bir dakika. Onunla asiston mu verdin sen Maya'ya?
Hayır bir tane verdim. Geriye dönüş 10 tane olacak.
Büyük boy muydu?
Büyük boyama geriye dönüş 10 tane olacak. Unutmayız ki 10 tane astron alacak bana.
Ya Lady bir saniye.
Ne oldu?
Büyük boymuş.
Kız ojelerimi bile değiştiremedim buraya gelirken. Astonumu ver bir. Ya ne aston be?
Neşeciğim şu anda onun çöpü nerede? Bitirdin değil mi asistonu?
Ne şey?
Maya? Mayacığım.
Ne?
Lady'nin asistonu nerede şu anda?
Ben görmedim ki onun astonunu. Yalan söylüyor.
Mayacığım nerede Lady'nin asistonu? Doğru söylediğini anlıyoruz hepimiz şu an.
Yalan söylüyor.
Mayacığım Lady yalan söylemez. Nerede asistonu?
Yalan söylemem ben bir.
Nerede asistonu?
Niye ya? Lady yalan söylemiyor mu?
Asiton nerede?
Şeyde. Evde. Veririm yemedik
Nerede?
Evde işte.
Bitti mi asiton kutusu? Asiton bitti mi?
Bir dakika bir dakika. Benim Şakir Bey'e soracak sorularım var. Sorabilir miyim Hakim Bey?
Buyurun Vesile Hanım.
Evet Şakir, Şakir, Şakir.
Ne var bebeğim ya? Üç kere söyledi. Ne yapmaya çalışıyor? Bir mi yapıyor bana?
Aynen.
Evet Şakir'cim. Demek ki Maya'yı koruma ihtiyacı duyuyorsun ha.
Ha.
Hayır bebeğim ben öyle bir şey yapmam ya.
Maya da geçerken Şakir'in yanından böyle yaptı sana. Bir şeyler mırıldandı sen dedi.
Evet Şakir'cim. Tahmin ediyorum ki sen Maya'yla işbirliği içindesin.
Maya seni tehdit ediyor.
Değil mi?
Hayır bebeğim ya.
Bence Maya onu zorluyor. Tehdit gibi bir şey.
Maya seni tehdit mi ediyor?
Gölgenin e, cesedinin incelenmesine karar verilmiştir. Ceset incelendikten sonra Maya Hanım'ın cezasının uzayıp veya kısalacağı
Belli olacak mı?
heh, belli olacaktır.
Ya bu nasıl hakim ya? Cümle kuramıyor.
Harbiden o.
Ay gerçekten ya.
Vesile.
Neyse.
Sen neşelisin değil mi lan?
Ya değilim. Neşeli falan değilim ben. Neyse.
Sana inanmıyorum zaten. Kıl kaptım sana.
Ceset incelendikten sonra Maya Hanım'ın bir daha işte. Öyle.
Hey Allah'ım.
Cümleyi.
Ya of ya. Gitmesem ben şimdi.
Maya Hanım lütfen gider misiniz?
Ya.
Gönderelim Özge Hanım. Özge Hanım şıklamanızla.
Ne? <laughs> Bir tek Maya'yı mı?
Evet hapishaneye lütfen.
Ha.
Evet bakalım. Şakir Bey'in de suçsuzluğunun açıklandığına, olayla hiçbir ilgisinin olmadığına kanaat getirdiğimde
Karar verilmiştir hakim bey.
ha işte o karar verildi.
Kanaat. Hı hı.
Tamam.
Çekici vurmanız gerekiyor. Bir kere hakim bey. Hakim bey bir kere.
Çok zevkli ya sana ne?
Hakim bey bir kere vur.
Sana ne?
Karar verildi bir kere böyle vurmanız gerekiyor. Helal.
Bana bak. Neyse. Evet. Başka çözmemiz gereken bir şey. Problem bir şey.
Sen yeni mi hakim oldun? Ha?
Yo.
Babanın ayrına mı hakim oldun sen?
Hayır. Ben 10 senedir hakimim bir kere.
Ha? Ha?
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Neyse. Şey. Hadi. Ee, birini suçluyor musunuz? Ha? Çözelim burada.
Ne diyorsunuz hakim bey?
O.
Neyse sağ olun hakim bey. Ay suçsuzluğum ispatlandı bebeğim.
Şakir sen sus zaten. Yalana ortak oldun. Sen görürsün bundan sonra. Sen görürsün.
Aşkım tehdit ettiler beni ya.
Görürsün. Ben de seni tehdit ediyorum. Şu anda görürsün sen. Seni öldüreceğim.
Ay aşkım gelen geçen beni tehdit ediyor ya.
Seni öldüreceğim. Yalanına ortak oldun. Maya'nın yalanına ortak oldun. Hadi Maya'dan beklerim de seni. Efendim patlıcan? Neden? Gerçekten mi? Vesile duydun değil mi?
Ay duydum Özgü duydum. Neyse. Hadi bitir.
Patlıcan sen kafanı yorma. Bundan sonra olmayacak.
Hadi bakalım. Patlıcan. Seni suçluyorlar.
Hakim Bey video çekiyordu bu arada.
Al. Sen çek. Patlıcanı suçluyorlar. Peynir çalmış.
Görüşürüz diyelim mi beraber?
Ne?
Görüşürüz diyelim mi? Biraz eğlenmek ister misin?
Yok be. Hadi devam edelim devam.
Hadi be. Hadi gel gel.
Patlıcanı suçluyorlar.
Arkadaşlar ben yarın ne yapayım? Maya'yı mı kurtarayım? Yoksa başka bir şey mi yapayım? Gölgeyi mi alayım? Mezara mı gömeyim? Ne yapayım? Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.